Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Neskafe yapacağım. Burada 5 kişi olduğum için 5 tane bardak var. Şimdi siz bir tane bardakla ölçü alabilirsiniz. Ben zaten çıkartacağım için böyle yaptım. Şimdi malzemeler. Kaç kişiyseniz o kadar bardak. Demlik ve işte ne markaysa işte. Marka vermiş olmayalım. Şimdi başlıyorum. Dökeceğim. Demliğe döküyorum. Sırayla. Üçüncü. Dördüncü. Son olarak beşinciyi döktüm. Şimdi suyumu kaynatacağım. Alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tüpümü yakıyorum. Bakalım hangisiydi şu. Ama bunun altları yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi taktık. Şimdi yakıyoruz. Pardon, yanlış mı? Hayır.
Çevir önce.
Çevirdim. Şimdi basıyorum. Ama olmuyor. Evet arkadaşlar, ocağımı şey yaptım. Şimdi bir iki dakika pişecek.
Kaynayacak.
Kaynayacak yani. Piştik, kaynadıktan sonra bardakları döküp yapacağım. Beklemede kalın. Arkadaşlar, şimdi suyumuz kaynarken ben de burada şöyle açıyorum. Şöyle. Şimdi evet, döküyoruz. <laughs> İçindeki de bir bitmedi. Hah, tamam. Şimdi ikincisi.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle olduğu için şimdi alacağım. Evet arkadaşlar. Sonradan yine karıştıracağız. Ölçtüğümüz için tam gelecek. Evet. Arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlarınız varsa bu videoyu gönderebilirsiniz onlara. Biraz. Evet arkadaşlar, şimdi de karıştırıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Bunu da karıştıralım. Dur, dur. Evet. İşte hazır. Arkadaşlar, 5 tane. Şimdi bu videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.